Herkese merhaba. Almanca'nın o en zorlu görünen kalelerinden birini fethetmeye hazır mısınız? Bugün hepimizin kafasını karıştıran şu meşhur iyelik zamirleri bulmacasını çözeceğiz. Göreceksiniz ki bu bir şifreyse bile anahtarı aslında o kadar da karmaşık değil. Hadi başlayalım ve bu kodun sırrını hep birlikte ortaya çıkaralım. Eminim siz de yaşamışsınızdır, değil mi? Bir cümlede mein Auto diyorsunuz, tamam, doğru. Ama bir sonraki cümlede bir bakıyorsunuz, o kelime olmuş meinen Hund. Bu son ekler sürekli değişiyor ve gerçekten insanı çileden çıkarabiliyor. Ama hiç merak etmeyin. Bu değişimin arkasında ezbere dayanmayan, kaya gibi sağlam bir mantık var. Bu analizin sonunda da o mantık tamamen sizin olacak. Bakın, benim amacım size sayfalarca tablo verip hadi oturun bunları ezberleyin demek değil. Asla. Bunun yerine size bir düşünme sistemi vereceğim. Her kapıyı açan bir tür anahtar gibi düşünün. Çünkü bir dili öğrenmek demek sadece kelime ezberlemek değil, o dilin sistemini, mantığını anlamak demektir. Ve biz bugün tam olarak bunu yapacağız. İşte o bahsettiğim anahtar tam da karşınızda. Bütün bu karmaşayı çözmek için kendimize sormamız gereken sadece üç tane basit soru var. bir. Sahip kim? iki. Sahip olunan şey ne? Ve en önemlisi üç. Peki bu şeyin cümledeki rolü yani görevi ne? İşte bu üç adımlı yol haritası bu analiz boyunca bizim pusulamız olacak. Yolculuğumuz da bu beş adımdan oluşuyor. Şöyle hızlıca temelleri atacağız, sonra yol haritamızı netleştireceğiz. İsmin o meşhur dört halini bir mercek altına alacağız. Ardından tüm parçaları birleştirip büyük resmi göreceğiz. Ve son olarak sizi bekleyen o kritik tuzaklara karşı nasıl hazırlıklı olursunuz, ona bakacağız. Ve evet, ilk bölümle başlıyoruz. Her şeyin temelini, yani kök zamirlerin ne olduğunu ve daha da önemlisi neden tek başlarına yeterli olmadıklarını anlayarak işe koyulalım. Tamam, işin en kolay ve en temel kısmı burası. Sahibi bulmak. Yani kimin eşyasından bahsediyoruz? Tabloda görüyorsunuz. Ben, yani ich için kökümüz mein. Sen, yani du için dein. O derken, eğer erilse yani er için sein. Dişilse yani sie için ihr. Biz yani wir için unser. Siz yani çoğul olan ihr için euer ve son olarak onlar ya da resmi siz yani Sie, Sie için ihr, ihr. İşte bunlar bizim başlangıç noktamız, ham maddemiz. Ve işte sihrin başladığı yer tam da burası. Bu kök zamirler tıpkı bir bukalemun gibi yanına geldikleri ismin rengine bürünüyorlar. O ismin üç temel özelliğine göre şekil değiştiriyorlar. Birincisi cinsiyeti, yani artikelinin der, die yoksa das mı olduğu. İkincisi sayısı, yani tekil mi çoğul mu olduğu ve üçüncüsü de cümledeki rolü, yani ismin hali. İşte mein kelimesinin sürekli kılık değiştirmesinin sebebi bu üçlü. Şimdi analizimizin kalbine, yani o sihirli üç soruluk sistemimize geri dönelim.
Bu, Almanca konuşurken veya yazarken zihninizde çalıştıracağınız o pratik mekanizma olacak. Bu süreci zihninize bir refleks olarak kazımanız lazım. Panik yapmak yok, sadece şu üç adımı atacaksınız. bir. Sahibi bul ve kökü seç. Mein, dein, sein. iki. Sahip olunan şeyin artikelini hatırla. Der Stuhl mu, die Lampe mı yoksa das Buch mu? üç. Cümlenin öznesi mi, nesnesi mi yoksa dolaylı tümleci mi, buna karar ver. Bu üç basit adım sizi her defasında doğru sonuca ulaştıracak, göreceksiniz. Ve geldik en kritik bölüme, o üçüncü sorunun cevabına. Yani ismin cümledeki rolü ne? Almanca'da ismin dört temel rolü var, biz buna ismin dört hali diyoruz. İşte bu haller, zamirimizin sonuna hangi sihirli ekin geleceğini bize söylüyor. Hadi şimdi bu dört role daha yakından bakalım. İlk ve en temel rolümüz nominatif, yani özne hali. Cümlede kim veya ne sorusunun cevabıdır. Kısacası işi yapandır. Tabloya bir dikkat edin. Der ve das artikelli isimlerde kök zamirimiz çıplak kalıyor, yani ek almıyor ama die artikelli veya çoğul isimlerde sonuna böyle nazik bir e geliyor. Örneğimize bakalım. Sein Auto ist schnell. Şöyle telaffuz edelim. Sein Auto ist schnell. Onun arabası hızlıdır. Peki hızlı olan ne? Onun arabası. Özne olduğu için ve artikeli das Auto olduğu için sein Auto olarak yalın halde kalıyor. Şimdi akuzatifdeyiz, yani ismin iyi hali. Cümlede kimi veya neyi sorularına cevap verir. Eylemden doğrudan etkilenen nesnedir. Ve işte size akuzatifin altın kuralı. Değişim sadece ve sadece artikeli der olan eril isimlerde olur. Geri kalanların hepsi nominatifle tamamen aynıdır. Gördünüz mü işler nasıl kolaylaştı? Zamirin sonuna bir en eki geliyor, o kadar. Örneğimize bakalım. Ich liebe meinen Mann. Hadi telaffuz edelim. Ich liebe meinen Mann. Kocamı seviyorum. Kimi seviyorum? Kocamı. Der Mann, eylemden doğrudan etkilendiği için akuzatif olur ve mein zamiri meinen şeklini alır. Sırada dativ var, yani ismin e hali. Bu hal, eylemin kime, neye, kiminle veya nerede yapıldığını anlatır. Dolaylı tümleç görevindedir yani. Burada değişimler biraz daha belirgin. Eril ve nötr isimler için sona m, dişil isimler içinse er geliyor. Örneğimize bakalım. Sie spricht mit ihrer Schwester. Telaffuzu nasıl? Sie spricht mit ihrer Schwester. O kız kardeşiyle konuşuyor. Kiminle konuşuyor? Kız kardeşiyle. Bakın, mit edatı kendisinden sonra her zaman dativ ister. Bu değişmez bir kuraldır. İşte bu yüzden die Schwester, ihrer Schwester oluyor. Ve son rolümüz genitiv, yani tamlayan eki, sahiplik hali. Bir şeyin bir şeye ait olduğunu, kimin veya neyin olduğunu belirtir. Özellikle resmi dilde ve belirli edatlarla karşımıza çıkar.
Eril ve nötr isimlerde zamire bir es takısı gelir. Örnek cümlemiz Das ist das Büro meines Mannes. Telaffuzuyla Das ist das Büro meines Mannes. Bu kocamın ofisi. Kimin ofisi? Kocamın. İşte burada der Mann kelimesi sahiplik bildirdiği için meines Mannes formuna giriyor. Evet, tüm parçaları tek tek inceledik. Şimdi bu parçaları birleştirip o büyük resmi, hani o meşhur, korkutucu tabloyu tam olarak anlama zamanı geldi. İşte karşınızda o meşhur tablo. İlk başta bakınca göz korkutucu duruyor, değil mi? Ama artık sizin için değil. Çünkü siz artık bu tablodaki her bir hücrenin neden orada olduğunu, arkasındaki mantığı biliyorsunuz. Bu bir ezber listesi değil. Bu sizin Almancadaki yol haritanız. Şüpheye düştüğünüz her an bu haritaya bakıp o üç basit soruyu sorarak yolunuzu rahatlıkla bulabilirsiniz. Artık sona doğru yaklaşıyoruz. Bu son bölümde hem öğrendiğimiz stratejiyi iyice pekiştireceğiz hem de Almanca öğrenen herkesin en az bir kere düştüğü o meşhur tuzağa bir ışık tutacağız. Unutmayın, sır bu döngüde. Paniklemeye hiç gerek yok. Bir cümle kurarken zihninizde bu çarkı döndürün yeter. bir. Sahip kim? iki. Nesnenin artikeli ne? üç. Cümledeki rolü ne? Bu üç sorunun cevabı sizi her zaman, ama bakın her zaman doğru eke, doğru kelimeye götürecektir. Bu sizin şaşmaz pusulanız. Ve işte geldik en kritik uyarıya. Lütfen buraya çok dikkat edin. Yazılışı aynı, okunuşu aynı ama ihr kelimesi tam üç farklı anlama gelebilir. Peki nasıl ayırt edeceğiz? Anahtar kelime bağlam. Her şey cümlenin gelişinden belli olur. Küçük harfli yazılan ihr hem bir kadın için onun anlamına gelir hem de onların demektir. Büyük harfle yazılan Ihr ise resmi dilde sizin anlamına gelir. Örneklere bakın. Das ist Ihr Auto. Bu cümle, bu o kadının arabası da olabilir, bu onların arabası da. Peki hangisi olduğunu nereden bileceğiz? Bir önceki cümleden. Ama Ist das Ihr Auto, Herr Schmidt dediğimizde hem büyük harf hem de hitap sayesinde bunun bu sizin arabanız mı Bay Schmidt demek olduğunu kesin olarak biliriz. Bu noktaya kadar benimle birlikte geldiyseniz gerçekten harika bir iş çıkardınız. İyelik zamirleri konusu Almancanın temel direklerinden biridir ve pek çok kişinin gerçekten zorlandığı bir yerdir. Siz sadece kuralları öğrenmediniz, kuralların ardındaki sistemi anladınız. Bu, dil öğrenme yolculuğunuzda attığınız dev bir adımdır. Şimdi tek yapmanız gereken pratik yapmaya devam etmek, çünkü kurduğunuz her doğru cümle özgüveninizi daha da artıracak. Evet, artık o şifreleri kıran, o kilitleri açan anahtar sizin elinizde. Bu sistematik bakış açısını bir kere kazandıktan sonra, Almancanın zor diye bilinen diğer konularının da aslında çözülmeyi bekleyen birer bulmaca olduğunu göreceksiniz. Öğrenme ateşinizi hep canlı tutun. Bir sonraki analizimizde görüşmek üzere.